Merhaba arkadaşlar. Bugün size Nikula'nın on otuz elli dürbününü tanıtacağım. Kutumuz bu şekil. bin metre elli altı metre yaklaştırıyor. Artı olarak ekstra on zoom'u var. beş nokta altı metreye kadar yaklaştırma özelliği var. Şöyle kutu açalım. Kutu çantasında taşıma aparatı var. Baya güzel. Ürünümüz bu. Şurada da özellikleri yazıyor. Şöyle alalım. Bu ekstra zoom özelliği. Yalnız ben denedim. beş x'ten sonra görüntü bozuluyor. El titriyor. O yüzden beş otuz elli de diyebiliriz. Veya bunun bir üst markası alınsa kullanılabilir. Ee, ekstra olarak şuralar döküm. Şunlar plastik sert. Elden kaymıyor. Koruma kapakları var. Bir de şurada tripod üzerine tutturmak için yeri de mevcut. Eli titreyenler için. Şöyle indirelim. İçine kullanma kılavuzu. Türkçe değil tabi. Poşeti falan filan. Bir de içinden yumuşak bu e, gözlük camları için kullanılan bezden çıktı. Şu an otuz ellide Göbekli Tepe'yi görüyorsunuz. Yaklaşık benden on kilometre uzaklıkta. Bir de şöyle bakın. Yani nokta gibi görünüyor. Benden bir buçuk kilometre yaklaşık uzaklıkta mezarlık kapısı şöyle görünüyor. Açtığımda çıplak gözle. Şu an on x'i yedi x'e getirdim. Şu şekil görünüyor. Bundan sonrasının kullanışlı değil. Bayağı şey oluyor. E, bulanık oluyor. Tabii benim aldığım da çok kaliteli değil. Orta segment veya alt diyebilirim. Yani daha kalite üründe daha net de olabilirdi. Yani alınabilir mi? Hobi amaçlı alınır. Ama profesyonel için daha üstleri seçilir.